Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, ABD tarım dışı istihdam verileri açıklandı. Şimdi bu verileri sizlerle birlikte paylaşacağım. ABD ortalama saatlik kazançlar %0,6, beklenti %0,3. Önceki geçen ayki tarım dışı istihdam verisinde ortalama saatlik kazançlar 0,4. Evet, ABD ortalama saatlik kazançlarda ufak bir miktar yukarı yönlü revize gerçekleşti. Bu veri dolar tarafına yarar. Evet, ABD ortalama saatlik kazançlar yıllıkta %4,3, beklenti %4'tü. Önceki verisi de %4,1 gelmiş geçen ayki verisi. Bu da gene ABD saatlik ortalama kazançlarda dolar tarafına yarar. ABD tarım dışı istihdam 235.000 K gelmiş. Beklenti 750.000. Önceki veri 1.053.000. Evet arkadaşlar, bu beklentinin çok altında kalmış. Buradaki veri de altın tarafına yansır. Yani ABD tarım dışı verileri beklentinin çok altında geldi. ABD işsizlik oranı %5,2 açıklanan, beklenti %5,2, geçen ayki açıklanan veri de %5,4'müş. Evet, bu da tam beklenti dahilinde gelen bir işsizlik oranı. Ne eksilme ne de bir artış meydana gelmiş arkadaşlar. ABD imalat istihdamı 37.000K gelen, beklenti 25.000K, 25.000, önceki gelen veri de 27.000. Bu da imalat istihdamının iyi geldiği gözükmekte. ABD özel sektör istihdamı, yani özel sektörde çalışan kişi sayısı 243.000, beklenti 665.000, önceki de 703.000. Bu da özel sektörde istihdam oranının oldukça düşük geldiği görülmekte. Evet, bütün bunların üzerinde ons tarafında yukarı yönlü hareketler, dolar tarafında da stabil durum hala devam ediyor arkadaşlar. Siz de sizlerle birlikte hemen teknik analiz yöntemini kullanarak dolara, altına, Bitcoin'e, gümüşe bakalım. Bizler için önemli kritik seviyeler ve gidebilecek rakamları sizlerle birlikte burada değerlendirmeye çalışalım. Ağustos ayı enflasyon verisi de sabah 10.30 itibariyle açıklandı. Bu verinin ardından da dolarda 1.826 8.34 seviyelerine doğru harekette gözlemledik. Bizler için dolar tarafında 8.27 seviyesi önemli bir seviye. Bu seviyeyi dikkatle takip ediyoruz. Kuvvetli bir destek bölgesi.
ABD tarım dışı istihdam verileri kötü geldi. Tabi bu da altın tarafına yansıyacaktır. Fakat bizler için dolar kurunda da buradaki 8.35 üzerine bir atılım gerçekleşebilir ve bu 8.38 direnç bölgesi de yukarı yönlü kırılabilirse dolar TL kurunda da gene stabil yukarı yönlü hareketler görme olasılığımız da oldukça yüksek olacaktır. Özellikle enflasyon verilerinin yukarı yönlü gelmesinden ötürü arkadaşlar biz de dolar TL kurunda da 8.27 8.5 30 8.35 aralığında tekrardan hareketler görme olasılığımız da oldukça yüksek. Haftalık bazda gene dolar TL kurunu incelediğimiz zaman 8.27 seviyesinin önemli bir destek niteliğini haftalıkta da koruduğunu, buradaki hareketin 8.60 kırılmazsa dolar TL kurunda 8.27 8.60 aralığında bir müddet daha dolar TL kurunun sıkışıklık gösterebileceğini söyleyebiliriz. 8.27 kırılması halinde dolar TL kurunda şuradaki 8.10 seviyesine doğru aşağı yönlü hareketlerin tekrardan revizesi beklenebilir. Fakat şimdilik 8.27 desteğinde kuvvetli tutunumun dolar TL kurunda devam ettiğini görüyoruz. Hemen altın tarafına bakalım. Altında gelişmeler nasıl TDI verilerinden sonra ve enflasyon verisinden sonra. Evet, altının ons tarafında şu an 1822 önemli bir direnç bölgesi. Altının onsu 1822 direnç bölgesini gelen olumsuz TDI verileriyle birlikte yukarı yönlü kırabilir. 1815'lerde de kalıcı olabilir ise yukarıda 1833 dolarlar seviyesine doğru altının onsunda da hareketler gözlemleyebiliriz arkadaşlar. Altının onsu şu an itibariyle olumlu gözükmekte. Gram altın tarafı, hemen gram altın tarafına bakalım. Gram altında bizler için 475-492 bant aralığı önemli demiştik. Gram altında bu bant aralığında hareket edecektir. Tekrardan 500'lü seviyelerin gelebilmesi için gram altın tarafında da gene 491 seviyesi üzerinde kapanışlar görmemiz şart. Bakalım gram altını izliyoruz. 475-465 bölgesi de bizler için gram altında bir alım bölgesi olarak yatırım tavsiyesi olmadan değerlendirilebilecek bir alan olarak gözükmekte. Bugün itibariyle gümüşe hemen bakalım. Gümüşte hızlı ve seri bir şekilde. Gümüşte bizler için bir dip bölgemiz vardı. Bu zaten 22 dolar altına bizler gümüşün onsunda bir düşüş olmadığı müddetçe yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini tahmin ediyorduk ve bu tahminimiz de bizi yanıltmadı. Şu an itibariyle gümüşte yukarıları zorlamakta.
Normal hareketin yukarı yönlü hızlanabilmesi için de gümüşte bizler için olmazsa olmaz kritik bir direnç bölgesi 24.80 direnç bölgesi. Bu 24.80 direnç bölgesini yukarı yönlü kırmamız durumunda gümüşte de tekrardan 25.50 civarına doğru yukarı yönlü hareketlerin devamı beklentilerimiz dahilinde. Gümüşün gram tarafında ise 6.45 bizler için önemli dedik yükselişin devamı için. 6.45 seviyesi dikkatle takip edeceğimiz bir seviye. Aşağıda 6.35 gene bizler için önemli bir destek. 6.45 üzerinde tutunmayı gümüşün gramı sağlayabilir ve buralarda durabilirsek tekrardan yukarı 7 TL seviyesine doğru gümüşte de hareketleri gözlemlememiz ve beklentilerimiz dahilinde olacaktır arkadaşlar. Tarım dışı istihdam verilerinde gelen, özellikle beklentilerin çok çok altında gelen veriyle birlikte de gümüş ve altın tarafında yukarı yönlü hareketlerin devamı beklentimiz dahilinde. Hemen Bitcoin kripto paralar tarafına geçelim. Bitcoin'de 57.000 dolar beklentimiz hala devam ediyor. Şu an itibariyle 50.000 dolar seviyesini Bitcoin'de kırma çabaları, buradaki kuvvetli direnci kırma çabaları devam ediyor. İlk etapta benim beklentim 52.000 dolar kısada, onun üzeri 54.000 ve 57.000 dolar seviyesine doğru Bitcoin'deki hareketlerin yukarı yönlü hızlanacağı yönündedir arkadaşlar. O yüzden Bitcoin'de dikkatli olmakta fayda var. Ethereum benim gözlemdi biliyorsunuz ve Ethereum'da çok güzel bir yükseliş yakaladık. Bitcoin'de keza buna nazaran. Bir Ethereum'da söyleyecek başka bir şey yok. Zaten 4000 dolar hedefimiz gene vardı. Son videomuzda da bunu açıklamıştık ve şu an itibariyle Ethereum 4000 dolar seviyesine doğru hareketini tamamladı. Şimdi bizler için kritik 4000 dolar seviyesindeki bu direnç kırılıp kırılmayacak mı? Sizlerle birlikte bunu inceleyeceğiz. Ayrıca kapanışları da bir görelim. Ona göre daha farklı, daha yönlü tekrardan kripto paralarla, altınla ve gümüşle ilgili yorumlarımızı sizlerle birlikte gerçekleştirebiliriz. Evet sevgili dostlarım, tarım dışı istihdam verilerinin kötü gelmesi fakat saatlik kazançlar beklentiler dahilinde olması ve bir iki tık da üzerinde olması, bu da dolar TL kurunda aşağı yönlü sert düşüşü biraz olsun engellemiş oldu. Özel sektörde istihdam düşük. Bu da tarım dışı istihdam verilerinin açıklanmasında kötü olarak adlandırılabilir. Altın tarafına yarayacak olan bir beklenti. Çünkü özel sektördeki iş gücünün artmaması tahvil alımlarına gelecek azaltma yönündeki hareketin FED Başkanı Powell tarafından açıklandığı gibi ertelenebileceği yönündeydi. Piyasalar bunu bu şekilde algılayabilir. O yüzden altında da biraz sabırlı olmakta fayda var. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda tarım dışı istihdam ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası açıkladığı, TÜİK'in açıkladığı Ağustos ayı enflasyonunu değerlendirdik. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.